on bir Ocak iki bin yirmi dört Venlo'dan doğru Denak'a gidiyoruz. Hüseyin hocamla, Süleyman hocamla beraber gidiyoruz. Regaib Kandili özel canlı yayın programı vardı. Güzel bir program oldu.
Aşikardır zatı hak, görmeyi bir dilesen, benlidir var olan, adını silebilsen.
Allah kabul etsin.
Aşikardır zatı hak, görmeyi bir dilesen, benlidir var olan, adını silebilsen. Düşünürsün ki varsın, oysa bu varsayımın zatı haktır varlığın. Nefsini görebilsen, nefsini görebilsen, düşünürsün ki varsın, oysa bu varsayımın zatı haktır varlığın. Nefsini görebilsen, nefsini görebilsen. Aşikardır zatı hak, görmeyi bir dilesen, benlidir var olan, adını silebilsen. Aşikardır zatı hak, görmeyi bir dilesen, benlidir var olan, adını silebilsen. Düşünürsün ki varsın.
Evet Süleyman hocam, bir şey demek ister misin hocam?
Evet. Siz de az önce tarihi belirttiniz.
Bugün de Hollanda Diyanet Vakfı'nın misafiri olarak Venlo'daydık. Güzel program oldu. Sesinize sağlık. Allah ömrünüze bereket versin.
Amin hocam inşallah.
Daha nice programlarda, güzel günlerde buluşmayı, kaynaşmayı Rabbimden niyaz ediyorum.
Amin. Hüseyin hocam bir şey demek istiyor musun hocam?
Eyvallah kıymet hocam. Rabbimizin inayetiyle inşallah bir e, kandil programında yapmış olduk. Cenab-ı Hak inşallah bu regaib gecemizi mübarek eylesin.
Amin.
Bütün İslam aleminin rahmetine ve bereketine vesile eylesin, vesile eylesin inşallah. Gazze'deki kardeşlerimizin, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin, Myanmar'daki kardeşlerimizin zulümlerinin son bulmasına vesile eylesin inşallah.
Amin hocam kıymetli hocam.
Allah istikametimizi, istikbalimizi hayırlı eylesin.
Amin.
Eyvallah hocam. Allah hepinizden razı olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah kıymetli izleyiciler. Bu çekimimizde bu gecenin hatırası olarak kalsın diyelim inşallah. Hayırlı geceler, hayırlı kandiller. Allah'a emanet olun.